Hayatım Dişçilik adındaki kitabımın tanıtımı. Herkese merhaba. Ben diş hekimi Bülent Özçağatay. Bu videomuzda sizlere iki bin yirmi bir yılında yayınlanan ve internette satışta olan Hayatım Dişçilik adındaki kitabımı tanıtacağım. Bu kitap çalışmasında fakülte yıllarından başlayarak bugünlere kadar diş hekimliği mesleğini nasıl yaşadığımı biraz olsun anlatabilmeye amaçladım. Diş hekimliği mesleğini ne ölçüde ciddiye aldığım, kitabımın adından da anlaşılmaktadır fikrimce. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Videolarımızı sevdiklerimize gösterelim, paylaşalım ve sevdiklerimiz de videolarımızdan faydalansınlar. İsteyen dostlar videolarımıza yorum yapıp düşüncelerini bizlerle paylaşırlarsa seviniriz. Kitabımın ön sözüne şunları yazdım. Herkesin hayatı bir romandır, öyle değil mi? Kime sorsanız yazsam hayatım roman olur diyecektir. Benim hayatım da öyle galiba. Tabii niyetim bir roman yazmak değil. Çünkü hayatım dişçilik benim. Niyetim diş hekimliği mesleğinin benim farkına varabildiğim kayda değer yerlerini meslektaşlarıma işaret etmeye çalışmak. Fakülte yıllarımdan başlayarak hem hayat hakkında hem diş hekimliği hakkında küçük küçük bilgiler ve tecrübe edinmelerim başlamıştı. Fakat o günlerde bu küçük birikimlerin, farkındalıkların ne anlamlara gelebileceğini, hayatın neresinde olduğunu ve nasıl bir yer kapladıklarını doğrusu tam olarak bilmiyordum. Yıllar içerisinde diş hekimliği mesleğimi yapa giderken kimi noktaların giderek dikkatimi çekmeye başlamasıyla yavaş yavaş sorgulamalarım başladı. Bu sorgulamalarım meslekte yol aldıkça daha bilinçli olmaya başladı. Hayat öğreticidir derler ya, işte öyle. Ben de öğreniyordum. Sorgulamalarım ve değerlendirmelerim hakkında yazacaklarımın bunca yıllık diş hekimliği hayatım ve tecrübelerim hakkında bazı fikirler verebileceğini, işaret ettiğim kimi noktaların da kendi bakış açımla bilgi verici, belki de öğretici olabileceği gibi hem güldürüp hem de düşündürücü olabileceğini umuyorum doğrusu.
Hayatım Dişçilik adını verdiğim bu kitabımızı merak eden diş hekimi meslektaşlarımız kitabımızı başta kendi sitemiz olan kolaydril nokta com sitemizde olmak üzere hepsi burada Trendyol, Çiçek Sepeti gibi büyük alışveriş sitelerinden ya da Hipokrat Kitabevi, Pelikan Kitabevi ve diğer kitap evlerinden satın alarak inceleyebilirler. Kitabımız hakkında yorum, soru ve değerlendirmeler olacak olursa bunlardan memnuniyet duyarız. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.